Evet, değerli dostlarım, her şeyden önce bütün milletimin, tüm Müslüman aleminin, bütün insanların ve tabii ki beni takip eden ve bir an önce bu dünyadan ayrılmamı isteyen bütün dost ve düşmanlarımın Ramazan bayramını kutlarım. Kısa bir video çekeceğim. İki amacı var. Bir, uzun süredir video çekemedim. Ee, özellikle beni seyretmek için para ödeyen e, aboneli e, videolarımı çektim. Fakat anladığım kadarıyla girip izleyemeyenler var. Durumu izah etmek istedim. İkincisi, bu bayramda alışılmışın dışına çıkıp kan, gözyaşı <laughs> ve ter içermeyen, biraz daha hafif fakat yine de genel misyonum olan insanlara ekonomi ve finans konusunda bilgilendirmenin sınırları dışına taşmayan birkaç şey anlatmak istedim müsaadenizle. Bayramda sizi çok sıkmayacağım. Sevgili arkadaşlar, e, yalnız YouTube hesabım değil, evimdeki bilgisayardaki şifreler de bozuldu. Ben bir teknoloji cahiliyim. Bunu defalarca e, size söyledim. Utanmıyorum da. E, anladığım kadarıyla ya da evimize gelen sevgili H kardeşim, ismini vermeyeyim, belki istemiyordur. Üç günlük bir çabadan sonra bana anlattı. Bir buçuk saat kadar beni eğitti. Benim tek <laughs> anladığım galiba şifremi çalmak için bir takım saldırılar olunca hesabımı kapatmış e, Google. Ve o yüzden de ben hiçbir şeye giremiyorum. Ve YouTube'da ilk önce yayın yapmamızı yasakladı. Şimdi reklamlarımızı kesti ve anladığım kadarıyla da benim orada taze videolarım olmasına rağmen e, özel aboneler için çektiğim e, <laughs> modüle girmenizi engelliyor. <laughs> Yani bu başka bir güneş sisteminden gelmiş bir uzaylıyla konuşmak kadar zor. Çünkü değişik kontekstlerde yaşıyorsunuz. O şahıs, yaratık neyse, erkek kız değil. E, ışıktan daha hızlı seyahat etmeyi bildiği için teknolojik olarak benim on bin kat ötemde bir yerde. Ben ona, ben daha bundan bir milyon yıl önce ağaçlarda meyve toplayan bir soydan geliyorum. Nasıl anlatayım derdim. Yani e, hata herhalde ben de tabii şifremi korumadım. YouTube'u suçlamıyorum. Onlar doğru olanı yapıyorlar ama bu yüzden videolarım e, aksadı. Sevgili arkadaşlar, bu sorun halloluncaya kadar e, videolarımı Para Analiz kanalına taşıyacağım. Hatta onun da e, resmini çekmiştim. Koymayı unuttum ama bu yayının altına ekleyeceğim. E, YouTube'da Para Analiz kanalı. Hem böylece bu e, Para Analiz web sitesinin ve benim çalışma arkadaşlarımın ortak kanalını da tanımış olursunuz. Orada Cüneyt Akman abimiz, Güldem Atabay, e, ben yer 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 alıyorum. Diğer ekibimizin arkadaşları daha sık video çekmeye başlayacaklar.
E, oradan çekeceğiz. Ben yine bunları sosyal medya vasıtasıyla sizle paylaşıp e, para analizde de yayınlayacağım. Evet, size bir bayram hediyesi sözü vermiştim. E, naçizane e, ne kadar işinize yarar bilmiyorum. Ama yine de elimden geleni yapacağım. E, birikimciye öğütler diyorum ben buna. E, buraya da nereden geldiğimi anlatayım. Bundan birkaç hafta önceydi. Bir e, firma e, reklam ajansları vasıtasıyla beni bulup finansal refaha erişmek konusunda bir sunum yapmamı istedi. Ben memnuniyet dedim çünkü otuz beş yıldır bu konuda düşünüyorum ama hiçbir zaman görüşlerimi yeterince ifade etme şansı bulamadım. Ve onlara normal işte altın alın, portföyünüzü bölün, e, iyi bir aracı kurumla çalışın, aniden zengin olmaya çalışmayın, bu iş kumar değil gibi şeyleri söylemenin yarar olmadığına karar verdim. Ve asıl söylemek istediklerimi anlatmayı teklif ettim. Dinleyince projeyi beğendiler. Onlara yaptığım sunumu tabii ki şirket adı vermeden atilla yeşilada nokta com e, web sitesine de koyacağım. Bütün bunların hepsinin linkleri e, yarın sabah, yani bu video yayınlandığında bunun altında olacak. Arkadaşlar, finansal refaha ulaşmanın ilk şartı kendinize yatırım yapmak. Kendinize ve sevdiklerinize. Bu da finansla başlamıyor. Birincisi şunu söyleyeyim. Finansal refah yerine finansal huzur kelimesini tercih ediyorum ben. Finansal huzur nedir? Edindiğiniz gelirle, pardon, ne oldu buna ya? Ha, tamam, <laughs> bu, bu, bunu da unutmuşuz. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Finansal huzur nedir? Finansal huzur, siz ve ailenizde diğer çalışan bireylerin edindiği gelirle mutlu ve arzu ettiğiniz hayatı yaşayabilmektir. Bunun için zengin olmak zorunda değilsiniz. Bunun için ihtiyaçlarınızla elde ettiğiniz gelirin birbirine eş olması yeterlidir. Ee, meslek seçiminde yaptığımız en büyük hatalardan biri bize daha çok ücret getirecek bir iş seçmek ve bazen bunu ailelerimiz de zorluyor. Ee, bu doğru bir şey değil. Eğer mesleğinizde mutlu değilseniz, her sabah uyandığınızda ilk işiniz acaba bugün benim iş dalımda veya bilim kolumda ne oldu, öğrenmek istiyorum diye bir heyecanla güne başlamıyorsanız o meslekte başarılı olamayacaksınız. Belki başarılı olacaksınız çünkü çok iradelisiniz ama mutlu olamayacaksınız. Naçizane kendimden örnek vereceğim. Ben ekonomi, finans, para konularında hastayım öğrenmeye. Yani bu işten tek kuruş para kazanmasam yine bunu yapardım.
Ben hayatımda bir şirkette üst düzey yönetici olmayı, e, para yönetmeyi e, veyahut da e, ne bileyim bir ticaret hayatına atılmayı pek çok e, profesyonelin yaptığı gibi bir yerlere gidip işte bir bar açmayı veyahut da başka bir bir girişimcilik e, tasavvurunu düşünmedim. Ben yirmi yaşında e, Illinois'de üniversiteye başladığımdan beri ekonomi yapıyorum ve inşallah e, Odin bana kısmet eder. Bu klavyenin başında ekonomiyle ilgili bir şeyler yazarken veyahut da okurken e, beni alır Valhalla'ya götürür. Mutluyum. Tabii para da kazanıyorum. Ama e, inanın bana çok da büyük paralar kazanmıyorum. Büyük paralar peşinde de değilim zaten. Ama yaptığım işten hoşlanmak benim için çok önemli. Beni hayata bağlayan yaptığım işe sevmek. Arkadaşlar, ikincisi kendinizi ve ailenizi bir şirket olarak düşünün. Bir şirket nasıl para kazanır? Bir üretim şirketinden, sanayi tesisinden bahsediyoruz. Fabrikası vardır. Fabrikasının içinde makineleri vardır. İşte işçiler makinelerde çalışarak zamazingolar üretirler, cıvatalar üretirler, araba üretirler. Neyse, neyse, neyse. Siz ve ailenizde gelir getiren diğer üyeler bu şirketin fabrikalarısınız. Ve sizin de her fabrikada olduğu gibi düzenli olarak bakım onarıma, sık sık yağlanmaya, gözden geçirilmeye ve daha da önemlisi arada sırada değiştirilmeye ihtiyacınız var. Nasıl bir otomotiv fabrikasında otuz yıl önce kullandığımız alet tezgahını ve makineleri kullanmıyorsak, hepsini yenilediysek kendimizi de yenilemek zorundayız. Siz üretim yapıyorsunuz. Dolayısıyla siz bozulursanız, siz aksamaya başlarsanız o zaman şirket para kazanamaz. Ve gerisi de palavradır zaten. Dolayısıyla ilk önce kendinize bakmayı öğreneceksiniz. Çok basit bir şey gibi geliyor ama dünyanın her ülkesinde obezitenin hızla arttığı, insanları en çok öldüren hastalığın diyabet yani şeker olduğu, yüksek tansiyon olduğu, kalp krizi olduğu bir dünyada bunlar çok basit ve akla yakın gelse de uygulanmayan şeyler. Yapacağınız ilk şey spor yapmak. Spor derken de oturup işte Arnold Schwarzenegger gibi üç yüz kiloluk ağırlığın altına girin ya da maraton koşun demiyorum. Ama günde otuz dakika bile ortalama ağırlıkta, yani kalbinizi hızlandıracak kadar bir spor sizi sağlıklı tutar. Elden geldiği kadar hareket edin. Bizi öldüren hareketsizlik.
Ve ne kadar çok spor yaparsanız vücudunuz o kadar e, endomorfin ve işte başka böyle beyinde keyif verici maddeler var. Bunları sağlayacak. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bunu bunlar ayrıca tıbbi öğütler falan değildir. Yanlış anlamayın sakın. Yani Allah göstermesin bir hastalığınız olur. Size spor yapmak <laughs> kötüdür. Onun için ilk önce bir doktora danışın. Yani kendimden örnek vereyim. Ben moralim bozulduğunda gidip spor yapıyorum. Ve bana çok iyi geliyor. Şimdi biraz sonra söylemesi ayıp, açık havuza yüzmeye gideceğim. Hava çok soğuk olmasına rağmen. Çünkü orada geçirdiğim bir saat benim kendime olan özgüvenimi yeniliyor. Kendimi daha güçlü hissediyorum. Eğer o soğuk suda bir saat kırk beş dakika ne kadar dayanabiliyorsam hayatın karşıma getirdiği diğer meydan okumalarla da daha başarılı bir şekilde mücadele edeceğime inanıyorum. Dolayısıyla düzenli spor yapmak en büyük e, yatırımlardan birisi. Ve düzenli spor yapan insanlar, bu sunumda onu da göreceksiniz, İş yerinde daha verimli oluyorlar, daha sakin oluyorlar, stresle daha çok, daha rahat başa çıkıyorlar ve çok daha uzun ömürlü oluyorlar. Ama uzun ömürlü olmak her şey değil. Ömürlerinin sonlarına doğru klasik yaşlılık hastalıklarına daha az tutuluyorlar. Kilo almayın. Hayatımda yaptığım en büyük hatalardan biri kilo almaktı. bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye'ye geldiğimde doksan kiloydum. yüz otuz altı kiloya kadar çıktım. Şimdi yüz kiloya indim. Ve onu korumak için de çok büyük bir güç sarf ediyorum. Ve kilo beni öyle bir hale getirdi ki ben artık yürümek ya da merdiven çıkmak istemediğim gibi sık sık da otururken uykuya dalıyordum. Bütün bunlar yalnız sağlık öğütleri değil. Bunlar sizin iş yaparken verimliliğinizi de azaltan, e, hatalar. Dolayısıyla kendinize bakacaksınız. Sigaradan ve alkolden uzak durun. Eğer günde beş tane sigara, bir duble, iki duble bir şey içip bu işi bırakabiliyorsanız kimsenin size bir şey söylemeye hakkı yok. Ne yaparsanız yapın ama e, yani benim gibi paketlerle ve şişelerle konuşuyorsanız sonu iyi gitmeyecek. Bu da bir verimlilik meselesi bu arada. Sigara ve içkinin, pardon, sigara ve içkinin sonu ölüm, bunu hepimiz biliyoruz ama en kötüsü o değil. Kronik hastalıklara da daha sık yakalanıyorsunuz. Biraz daha pratik konulara geçelim istiyorsanız. İlk yatırımım ne olmalı? İşte ben maaş aldım, çalışmaya başlıyorum. İlk yatırımım ne olmalı? Arkadaşlar bu e, sizin ve ailenizin durumuna bağlı. Şöyle bir örnek vereyim. İki çocuklusunuz. Eşiniz çalışmıyor, kocanız çalışmıyor diyelim. Bir ev kocası. Ve siz de tehlikeli sayılacak bir işte çalışıyorsunuz. Ne bileyim işte şantiyeye gidiyorsunuz sık sık. Ee, bir inşaat işçisisiniz veyahut da bir yol yapım e, şeyinde çalışıyorsunuz, şantiyesinde. Kendinize bir hayat sigortası yaptırın.
Çünkü eğer size bir şey olursa eşinize ve çocuğunuza çok az emekli maaşı bağlanacak. Ve onlar muhtemelen bununla geçinemeyecekleri için mağdur olacaklar. Ben şahsen belli bir birikim düzeyine gelinceye kadar hayat sigortasına boşuna para ödedim. Zaten sigorta budur. Başınıza bir şey gelirse size para ödeyecek. Aksi halde boşa giden paradır. Ama bir yerde artık tasarruflarım makul bir düzeye erişti. Ben de dedim ki hayat sigortasını bırakıyorum. İkincisi özel sağlık sigortası. Yani Allah devletten razı olsun. Ee, şunu söylemeliyim. Ee, şu andaki devlet hastaneleri bizim zamanımızdaki devlet hastanelerine göre fevkalade. Ha ama yine de işte bu Covid'de görüyorsunuz. Bazı İstanbul'un dışına çıktığında eminim e, devlet hastanelerinin yetersiz kaldığını göreceksiniz. E, devlet size her türlü bakımı veremez. Zaten devletin verdiği sağlık sigortası da bu amaçla verilmiyordur. E, bütün vatandaşlara minimum bir sağlık düzeyini sağlamak amacıyla veriliyordur. Eğer benim gibi sık sık hasta olan bir bireyseniz, sağlık sigortası, özel sağlık sigortası muhakkak yaptırın. Bu konuda da çok değişik tercihler var. Ben kafamın ucundan ayağımın ucuna kadar sigortalıyım. Yani çok geçmişten kalan bir ülserim var. Onun dışında başıma ne gelse e, sağlık sigortası ödüyor. Siz böyle yaptırmak zorunda değilsiniz. Yani her yaşın belli hastalıkları var. Sizin kendi hayatınızın belli riskleri var. Onlara göre kendinize bir sigorta poliçesi dizayn edebilirsiniz. Bunun da ötesinde öyle bir sigorta şirketiyle çalışın ki, e, şimdi şöyle bir sistem var. Hastane sizle ilgili masrafı ilk önce devlet sigortasından alıyor. Yani devletten tahsil ediyor. Aradaki farkı özel sigortadan alıyor. Böylece masraflarınızı da düşürebilirsiniz. Ve bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Özellikle bu Covid bize gösterdi. Şunu gösterdi bakın. Muhtemelen sizin özel sigorta şirketiniz Allah göstermesin Covid olursanız onun şeyini karşılamaz. Ama bütün hastanelerin Covid ile dolu olduğu bir ortamda Allah göstermesin parmağınız kırıldı. Düştünüz, ayağınız sakatladınız. İşte bel fıtığı tuttu. Özel bir hastaneye gitmek istersiniz. Çünkü oralar dolu değil veyahut da epidemi hastanesi değil. İşte sağlık sigortaları böyle durumlarda var. Bir şey daha var. otuz yaşında kimse sağlık sigortasının değerini anlamaz. elli yaşına geldiğinizde de sizi sağlık sigortasını almak için <laughs> inanın bana e, böyle deveye hendek atlatmak gibi testler koyuyorlar önünüze. Onun için elden geldiğince kadar, elden geldiğince erken yaşta alın, çok düşük primli alın. Sigorta şirketi bir süre sonra size ömür boyu prim ödeme, ödemeye devam ettiğiniz takdirde sağlık sigortası vermekle yükümlü oluyor. E bu çok önemli bir şey. Benim yaşımda ben artık yetmişe merdiven dayadım. Ben şu anda Sağlık sigortamı bırakıp yeni bir sigorta bulamam. Yani astronomik rakamlar öderim ve şu anda ne kadar hastalığım varsa hepsi de istisnadır. Ya bir tek yıldırım düşmeye karşı kendimi sigorta ettirebilirim. Bu durumda olmak istemiyorsunuz. Size hep birikimlerin öneminden bahsettim. Ee, bu konuda çok iyi anlaşılamayan nokta şu. Bu devlet, herhangi bir devlet, emekli olan herkese emekli maaşı ödeyecektir. Bu konuda en ufak bir şüphem bile yok. Ama ödeyeceği emekli maaşının değeri zaman içinde düşecektir. Bu yalnız Türkiye'ye mahsus bir şey değil. Dünyanın bütün ülkelerinde böyle. Çok basit bir nedenden dolayı. İnsanlar daha fazla çalışmak istemiyorlar. Ama emekli olduklarında da en iyi yaşam standardına kavuşmak istiyorlar. Öte yandan da daha uzun yaşıyorlar ve hastalandıkça onları tedavi etmek daha pahalı. Bir anlamda sisteme koyduğunuz para nesilden nesile... Aa, başlayacağım bunda, pardon. Bir anlamda sisteme sosyal güvenlik primi olarak ödediğiniz para nesilden nesile değişmiyor. Yani otuz sene çalışıp o kadar koyuyorsunuz. Ama her nesil biraz daha uzun yaşıyor. Ve her neslin hayatının son yıllarında aldığı tedavi çok daha pahalıya mal oluyor. Bu yüzden birikim şart. Sağlık sigortası bunun bir parçası. İkincisi besler diyorum ama yani e, kendi başınıza birikim yapma huyunuz varsa bunu da yapın. Ben hep, çok özür dilerim, yatırım sıralamasında hayat sigortası, sağlık sigortası arkasından konut diye düşündüm. Yine piyasada benim hakkımda bir takım yanlış değerlendirmeler var. Mesela benim dolar uzmanı olduğum gibi. <laughs> Kelin ilacı olsa başına sonra. Ben konut düşmanı değilim. Ben yatırım olarak konutların çok dikkatle alınıp satılması gerektiğini düşünüyorum. Ama ne demiştik? Siz fabrikanın makinalarısınız. Yaşadığınız konut da o fabrikanın binası. Sizin sevdiklerinizin içinde mutlu olabileceği, içine hayatlarını sığdırabileceği bir konut çok kıymetli bir üretim şeyi malzemesi aynı zamanda. Yani komşularınızın her gün kavga ettiği, işte tavanın aktığı, tuvaletin çalışmadığı bir konutta yaşamanın sizin verimliliğinizden ne kadar çaldığını benden daha iyi biliyorsunuz. Bunun karşılığında işte ne bileyim çevresi daha sakin, yakında metro olan, e, herkesin huzur içinde kendi mekanında çalışabileceği, çocuklarınızla rahatlıkla oynayabileceğiniz bahçesi olan, site içindeyse parka yakın yerler. Herkese göre bu tercihler değişir ama mühim olan ilk önce bir konut almak için para biriktirin. Ve bu ileride satmak için değil, mutlu bir aile veyahut da sizin yaşam tarzınız neyse, yani belki de evli değilsiniz, başka türlü bir e, birlikte olma yapınız var. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama o insan veya insanlarla mutlu olarak, huzurlu olarak yaşayabileceğiniz bir yeri istiyorsunuz. Ve bu konuda da fiyatın hiçbir anlamı yok. <clears throat> İnsanlar şunu anlamakta güçlük çekiyorlar. beş yüz bin liraya bir konut aldım. on sene sonra iki yüz elli bin liraya sattım. Aa, enflasyon da var, büyük paralar kaybettim. Öyle değil. Orada on beş sene yaşadınız. Kira ödemediniz. Orada yaşadığınız anların bir anısı var. Bütün bunların hepsini de kazanç hanesine yazmak zorundasınız. Evi sattığınızda aldığınız sadece satış bedeli değil, aynı zamanda orada on beş sene mutlu yaşamanın da bir karşılığı var. Bu da alternatif maliyet. Bunu da almış oluyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir konutu muhakkak alın sevgili arkadaşlar. Evet, bu video zaten umduğumdan daha uzun oldu. Size bir kez daha ayrılmadan finansal huzurun şartlarını söyleyeyim. Tabii en önemlisini unuttum. Çok açgözlü olmamak lazım. Hepimizin paraya ihtiyacı var. Ne kadar paraya ihtiyacımız olduğuna karar verelim. Onun üstünde para kazanmak için kendimizi yırtmayalım. İkincisi, para kazanmak için ilk önce kendimizin sağlıklı ve ruh huzurumuzun olması lazım. Bunun için de kendimize çok iyi bakmalıyız. Biz ailemize para kazandıran bir kamyonet, bir makina, bir takım tezgahı, bir bilgisayarız. Yazılımı, donanımı sürekli yenilemiyorsak, lastikleri her gün kontrol etmiyorsak, arabanın motorunu, yağını, benzinini doğru kullanmıyorsak üretemeyiz. Ve bunun yollarını anlatmaya çalıştım. Ve modern toplum hayat ve sağlık sigortasının rolünü anlatmaya çalıştım. Sevgili arkadaşlarım, bütün izleyenler, sevenler, sevmeyenler, hepinize sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir bayram dilerken bir süre bundan sonraki videolarımın aşağıda göreceksiniz linkini Para Analiz, YouTube Para Analiz kanalında yayınlandığını size bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Ben Deniz Föş.